Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 35. Bölüm kamera arkası yeni görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Ferit yeni bir görüntüyle arkadaşlar arabasıyla Seyran'ın peşine düşecek ve Gaziantep'e giden otobüsün peşinden gidiyor arkadaşlar. Otobüsün içinde Hattuç'tan Seyran da olabilir arkadaşlar. Esme Seyran da olabilir. Yani kesin gidecekleri kesin arkadaşlar. Zaten kamera arkası spoiler bilgilerinde de paylaşmıştım. Antep'e gidecek arkadaşlar. Ferit de Antep'e Seyran'ın peşinden gidecek. İşte o kamera arkası görüntülerini sizlere aktarıyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Birkaç saat önce kamera arkası ve yeni spoiler bilgilerini paylaştım. Kimleri izlemediyse kanalıma girip izleyebilir. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.